KIZILGERDAN'IN KIŞ ŞARKISI. Güzel bir sonbahar günüydü. Kızılgerdan usul usul sallanan bir dalın üzerinde şarkı söylüyordu. Yapraklar rüzgarla bir o yana bir bu yana dönüyor, bir aşağı bir yukarı savruluyordu. Farklı olan bir şey vardı. Ama neydi? Sincaplar koşuşturuyordu, fareler aceleyle bir yerlere kaçıyor, ağaçların tepelerinde duran ispinozlar ise kanatlarını çırpıp duruyordu. "Bir yere mi gidiyorsunuz?" diye sordu Kızılgerdan. "Güneye uçmak için hazırlanıyoruz," diyerek öttü ispinozlar. "Kış geliyor ya hani." "Allah Allah, kış da kim?" diye sordu Kızılgerdan. "Niye o geliyor diye gidiyorsunuz ki?" İspinozlar telaşla uzaklaşırken soruyu duymadılar bile. Ağaçların altında da sincap yeri kazmakla meşguldü. "Sincap, ne yapıyorsun sen?" diye sordu Kızılgerdan sincaba. Sincap cevap verdi. "Kış gelmeden bu fındıkları gömüp saklamam lazım" diye cevap verdi. "Allah Allah, kış ne kadar da açgözlüymüş" diye içinden geçirdi Kızılgerdan. Kocaman bir meşe ağacına doğru uçtu sonra. "Şu kış kimse ondan hiç hoşlanmadım," dedi Kızılgerdan baykuşa. "Ben de ispinozlarla birlikte güneye mi uçsam, ne dersin baykuş?" "Hayır, hayır, sakın," dedi baykuş. "Orası senin için çok uzak. Buradan ayrılmamalısın. Ama kendine sıcak ve güvenli bir yer bul. Yoksa kış gelince çok üşürsün." Kış hem korkunç, hem açgözlü, hem de soğuktu. Kızılgerdan korkuya kapıldı. Arkadaşları güneye doğru kanat çırparken Kızılgerdan üzgün üzgün onları izledi. Kıştan çok çok uzağa gidiyorlardı. Keşke Kızılgerdan da onlarla gidebilseydi. "Umarım çabucak dönerler," diyerek içini çekti. Sonra ormanda ayıyı gördü. Bir arkadaşını görmenin sevinciyle ona doğru uçtu. "Ayı, ayı, nereye gidiyorsun?" diye sordu ayıya. Ayı cevap verdi. "Kendime sıcacık ve rahat bir mağara bulacağım," dedi. "Kış gidene kadar da orada uyurum." Ayı bile saklanacak yer arıyordu. Kızılgerdan baykuşun söylediklerini hatırladı. Sıcak ve güvenli bir yer bulmalıydı. Kıştan çok ama çok uzakta bir yer. "Ben de seninle gelebilir miyim?" diye sordu ayıya.
Kızılgerdan ve ayı bir mağaraya güzelce yerleştiler. Kış buradan ayrılana kadar kaç kez uyumamız lazım diye sordu Kızılgerdan. Ayı cevap verdi. Sadece bir kez, dedi. Hmm, o kadar da kötü değilmiş aslında, diye düşündü Kızılgerdan. Ayının yanına sokuldu ve gözlerini sımsıkı kapadı. Çok geçmeden mağarayı ayının hafif ve tatlı horultusu kaplamıştı. Kızılgerdan da derin bir uykuya daldı. Kızılgerdan uyandığında havada bir değişiklik fark etti. Çok soğuktu. Kış geldi galiba diye düşündü. Mağaranın girişine doğru uçup dışarı bakınca bir de ne görsün? Bütün orman bembeyazdı. Gökyüzünden beyaz kar taneleri düşüyordu. Her yer ışıl ışıl ve pırıl pırıldı. Yeni yağmış bembeyaz karın üzerinde merakla hoplarken kar çıtır çıtır ses çıkarıyordu. Ah, ne kadar da güzel, dedi Kızılgerdan. Ormanda mutlulukla hoplayıp zıplarken bir sürü hayvana rastladı. Neden her şey bembeyaz diye sordu fareye. Fare cevap verdi. Çünkü her yer karla kaplı. Etrafına baksana Kızılgerdan, kış geldi kış. Nasıl yani? <laughs> E, kış bu mu yani? Dedi Kızılgerdan şaşkınlıkla. İnanamıyordu. Kış hiç de korkunç değildi. Hatta harikaydı. Orman bambaşka bir hal almıştı. Kızılgerdan arkadaşlarıyla birlikte karla kaplı ormanı keşfetmeyi çok seviyordu. Baykuş ile birlikte kar tanelerini kovalıyor, sincaba fındıkları bulmasında yardımcı oluyordu. Akşam olduğunda ise herkes ısınmak için birbirine sarılıp uykuya dalıyordu. Kızılgerdan'ın günleri o kadar keyifliydi ki zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamadı. Bir gün topraktan yenice başlarını çıkarmış filizleri fark etti. Farklı olan bir şey vardı. Ama neydi? Sonra anladı. Karlar eriyor, dedi. O zaman ayıyı uyandırma vakti geldi, dedi sincap. Ayı esnedi. Gerindi ve gözlerini ovuşturdu. Kış neredeyse bitmiş, dedi mutlulukla. Buna üzülen Kızılgerdan, ama ben kışı seviyorum, dedi. Neden bitmesi gerekiyor ki? Çünkü bahar geliyor diye gülümsedi ayı. Kızılgerdan baharın ne olduğunu bilmiyordu. Ama bu sefer sorunun cevabını bulmak istiyordu. Kızılgerdan sevinçle şarkı söylemeye başladı. Baharla tanışmak için sabırsızlanıyorum, dedi.
Ve böylelikle baharın gelmesini bekledi.